Olunca az çok anlarsınız yani.
Hadi başladım.
Biraz açık konuşacağım ama tamam mı? Kabul edin yani. Tiyatroya geldiyseniz kabul edin. Şimdi başladın mı?
Başladım.
Tamam. Şimdi bizim aile için şey çok önemlidir. Hani sevgilin varsa bunu söylemeyeceksin, tamam mı? Çok ayıptır yani bizde. Bir gün annem geldi şimdi benim ağzımdan laf almak için bana böyle yaptı. Kızım bak. Ben sosyal bir karıyım. Bir şeyin el oldu mu cacasın bana diyeceksin. Ayşe'ye Fatma'ya demeyeceksin onu. Çünkü niye? Ayşe seni Fatma'ya der. Ama ben demem. En fazla babana derim onu. Sevgilin var mı yavrum? <laughs> Dedim ki. Anne dedim var. Nasıl var abi ağzına sıçacağım. <laughs> Sen bize bilmiyor musun? O günü geçtik yine ben anneme tabii söylemedim sevgilim olduğunu daha sonra. Çünkü biliyorum başıma gelenleri. Bir gün annem eve geldi ama çok sinirli. Yolda iki tane sevgili görmüş. Sevgililer ellerini birbirinin ceplerine koymuşlar. Yani arka ceplerine birbirlerinin ellerini koya koya gidiyorlar. Annem de kızı ben zannetmiş. Geldi eve bana böyle yaptı. Şizo, bugün ne oldu biliyor musun? Dedim ne oldu? Beynime kan sıçradı yavrum. Yolda yürüyorum. İki tane sevgili. Biri koymuş elini ötekinin cotuna, öteki koymuş elini ötekinin. Ne du dedim. Kızı arkadan zannettim sen. Yan tarafa var bir polis. Dedim abi ver jopini bana. <laughs> Ben o jopi gereken yere yerleştireceğim. Polis de şaşırdı bak eyvah ne oldu? Ben çıldırdım. Çıktım kızın arkasına tuttum koluna dedim hanımefendi sen bir bakar mısın? <laughs> Kızı salladı. Kız şaşırdı baktı bana. Dedim başkasının kızısın bak yoluna. <laughs> Polis bakıyor bana, ben bakayım kıza çocuk baktı bana. Kızım bak sevdiğin olur. İstersin dokunmak, kızsın gençsin olacak. Olmayacak diye bir şey yok. Ama elle dokun yavrum. Cot nedir cota dokun. <laughs> Bunlara dokunmaz yavrum. Bak ha buralara dokunulmaz. El ele tutuş bir kere tut bırak. <laughs> Hevesini al ama fazlası zarardır. Bak dışarıda başına bir şey olur eve olma. Aç camını denize aşağı. Bu da bize uygun değil kızım. Ben kocamı katil edemem. Her şeyin yeri ver yavrum. Evleneceksin, evleneceksin. Evlendin mi el ele seni. Başka türlü yok. Konu kapandı.